Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İzmir'in 10 gezilecek yerini ve 10 meşhur yemeğini tanıtacağım. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, başlayalım. Tarihi Kemeraltı Çarşısı. Binlerce yıldır bölgenin en önemli konumunda bulunan İzmir, sahip olduğu avantajlı limanı sayesinde ticaretin de merkezi konumunda. Geçmişte ülke içerisinden çeşitli ürünler İzmir'e getirilip buradan deniz yolu ile yurt dışına gönderilirmiş. Bu durum İzmir'e özellikle de Kemeraltı olarak adlandırılan bölgeyi ticaretin kalbi haline getiriyor. Bugün tarihi Kemeraltı Çarşısı uluslararası çapta ticari hareketliliğe sahip olmasa da canlılığını devam ettiriyor. Aklınıza gelebilecek hemen hemen her ürünü bulabileceğiniz çarşıya yolunuz düşerse Kızlar Ağası Hanı'nda bir fincan kahve içmeyi ihmal etmeyin. Agora Antik Kenti. Agora'nın sözlük karşılığı çarşı, pazar, şehir merkezi gibi kelimelere karşılık geliyor. Ticaretin, dinin, politikanın, sanatın ve şehrin kalbi olan Agora tanrılara sunulan adakların, heykellerin ve anıtların bulunduğu bir mekan. İzmir'in tarihi yerleri arasında ilk sırada yer alan İzmir Agorası'nın milattan sonra 2. yüzyılda Romalılar döneminde inşa edildiği tahmin ediliyor. İzmir Agorası en büyük ve günümüze kadar en sağlam gelen agoralardan. Bu tarihi mekandan çıkan eserler bugün İzmir Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Roma İmparatorluğu'na bağlı olan bu kent imparatorluğun en prestijli haklarından olan imparator adına tapınak yapma hakkına tam 3 kez sahip olmuş. Agora'nın da içerisinde bulunduğu antik kent ayrıca dünyanın en büyük antik tiyatrolarından birine ve stadyuma da sahiptir. İzmir Saat Kulesi. İzmir'de gezilecek yerlerin sembolleşmiş figürlerinden olan Saat Kulesi 2. Abdülhamid'in tahta çıkışının 25. yılı anısına Sadrazam Mehmet Said Paşa'nın isteğiyle yaptırılmış. Kulenin mimarı ise Alman konsolosluk binasına da yapan mimar. Kulenin saati Alman İmparatoru II. Wilhelm tarafından hediye edilmiş. Kulenin yapım tarihinden, 1901'den bu yana hiç durmayan bu saat bugün hala çalışıyor. Saat Kulesi'ne başta ESHOT adı verilen şehir içi ulaşım araçları olmak üzere konağa giden tüm vasıtalarla ulaşabilirsiniz. Alsancak Sevgi Yolu. Farklı bir alemden gelmiş gibi olan bu yolun iki tarafında yol boyunca devasa palmiyeler uzanıyor. Yolun zemini rengarenk ışıklarla donatılmış ve Yeşilçam'ın büyük ustalarına saygı amacıyla hazırlanmış isim plakaları mevcut.
Çok sayıda kitapçının ve takı, hediyelik eşya standlarının bulunduğu Sevgi Yolu şehrin en hareketli noktalarından. Alsancak Sevgi Yolu'na ulaşmak da bir hayli kolay. İzmir'in birçok bölgesinden kalkan otobüslerle Sevgi Yolu'na kolay ve zahmetsiz ulaşım sağlayabilirsiniz. Kıbrıs Şehitleri Caddesi. Kıbrıs Şehitleri Caddesi İstanbul'daki İstiklal Caddesi'nin ikiz kardeşi gibi fakat İzmir'in sıcaklığı ile daha sevecen bir çehreye sahip. Bu cadde mevsim ne olursa olsun enerjisinden hiçbir şey kaybetmiyor. Birçok farklı türde mekanın bulunduğu cadde bir öğleden sonra arkadaşlarınızla buluşup kahve içebileceğiniz mükemmel mekanlar barındırıyor. Kordon boyu. Bir şarkıda İzmir adını duyduysanız o şarkıya mutlaka kordon kokusu da sinmiştir. Sabahın ilk ışıklarından gün batımına kadar geçen bir günlük sürede kordonun giydiği çeşit çeşit giysilere şahit olacaksınız. İzmir'in sembolik noktalarından olan kordonda yeşil çimlerden mavi denizi seyretmek dünyanın en keyifli işlerinden. İzmir Kordon boyu manzaralı bir akşam yemeği ile de bu keyfi katmerlendirebilirsiniz. İnciraltı. Yeşil ve mavinin uyum ve ahenk içinde olduğu İnciraltı'nda 1980'li yıllara kadar denize girilebiliyordu ve İnciraltı İzmir'in en rağbet görülen plajlarındandı. Maalesef bugün İnciraltı'nda denize girilemiyor. Ancak şöyle temiz bir nefes almak isterseniz en doğru seçeneklerden biri kuşkusuz İnciraltı. Birçok kafe ve eğlence mekanının da bulunduğu İnciraltı'na yolunuz düşerse midye dolmasının tadına mutlaka bakmalısınız. Bu arada İnciraltı Kent Ormanı'na giderek denize nazır piknik yapabilir ve mangal yakabilirsiniz. Efes Antik Kenti. İzmir'de muhakkak görülmesi gereken yerlerden birisi de Efes Antik Kenti. Kuruluşu tam olarak bilinmese de M.Ö. 6000'li yıllarda kurulduğu düşünülen Efes Antik Kenti Helenistik dönemden Osmanlı'ya kadar geçen sürede her daim nefes almış bir yerleşim. Bu kadim şehrin Amazon olarak adlandırılan kadın savaşçılar tarafından kurulduğu ve tarihte ana tanrıçalar kenti olarak geçen krallığın Apasas şehrinden geldiği rivayet ediliyor. Her karışı tarihin ta kendisi olan Efes Antik Kenti'nde ön planda olan birkaç yapı bulunuyor. Bunlardan ilki Artemis Tapınağı. Dünyanın 7 harikasından biri olan Artemis Tapınağı maalesef günümüze kadar korunamamış. Efes Antik Kenti'nin en çok dikkat çeken bir diğer yapısı ise Celsus Kütüphanesi. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan kütüphane iki katlı olarak inşa edilmiş.
Bunlar dışında antik dönemlerin en heybetli açık hava tiyatrosu da Efes Antik Kenti bünyesinde yer alıyor. Bu tiyatro tam 24.000 kişiyi aynı anda ağırlayabilecek kapasiteye sahip. Ayrıca antik kent içerisinde yer alan yamaç evler de mutlaka ziyaret edilmesi gereken bölümlerden. İzmir Kuş Cenneti. 205 kuşun yaşadığı doğal park Çiğli'de bulunuyor. Parkta yoğun olarak flamingo ve tepeli pelikanlar göze çarpıyor. Göç mevsimlerinde de 50.000 kuşun ziyaret ettiği 8.000 hektarlık doğal park doğaseverler için bulunmaz mekanlardan. Göç zamanlarında kuş cennetini ziyaret ederseniz yanınıza fotoğraf makinenizi almayı unutmayın. Zira bu kadar farklı türdeki kuşu başka yerde fotoğraflama şansınız pek bulunmuyor. Çeşme Yarımadası. İzmir'in en gözde tatil mekanı olan Çeşme her yıl yaz aylarında ünlüler ve tatilcilerin akınına uğruyor. Berrak denizi, koyları, plajları, su sporları, Alaçatı'nın renkli evleri ve da sokakları ile Çeşme ömür uzatan yerlerden. Bembeyaz bir kumsala sahip olan Ilıca plajı Çeşme'nin en güzel plajlarından. Ilıca plajından batan güneşi izlemek ise başlı başına bir zevk. Fakat İzmir'in Çeşmesi Çeşme'nin de Alaçatı'sı ünlü. Alaçatı sokaklarında yürürken kendinizi farklı bir zaman diliminde hissetmeniz olası. Renkli evleri, dar sokakları ve her daim duyduğunuz deniz kokusu ile Alaçatı bir masal ülkesi gibi. Yolunuz Alaçatı'ya düşerse meşhur damla sakızlı muhallebisini mutlaka tadın. İzmir'in meşhur lezzetleri. İzmir, yöresel yemekleri, kahvaltı sofraları ve deniz ürünlerinden yapılan yemekleri oldukça lezzetli ve zengindir. İşte, güzel İzmir'in meşhur lezzetlerini sizler için derledik. Sizler de İzmir'e gittiğinizde bu güzel yiyecekleri yemeden dönmeyin. Boyoz. Boyoz, İzmir'e özgü bir lezzettir. Genellikle sabah kahvaltılarında tüketilen bir hamur işidir. Boyozun yanında mutlaka yumurta eşlik etmektedir. Boyoz İzmir'in kahvaltı tarzını yansıtmaktadır. Kumru. İzmir'e özgü sandviç çeşididir. Kumru'nun sandviç ekmeği kumru kuşuna benzetildiği için kumru adı verilmiştir. Kumrunun içinde sucuk, salam, kaşar peynir, domates, biber, tulum peyniri, mayonez ve ketçap bulunmaktadır. Kumru ekmeği bol susamlıdır. Fırınlarda günlük olarak pişirilmektedir. İsteğe göre kumruyu içinde malzemesiz olarak da alıp tüketebilirsiniz. İzmir köftesi. İzmir köftesi, bildiğimiz köftelerde farklı şekilde yapılmaktadır. Kıyma ve baharatlar harmanlanır ve köfte yağı kızartılır. Daha sonra çeşitli sebzeler ile fırın tepsisine dizilir ve fırında pişirilir. Özel olarak bir sos hazırlanır ve üzerine dökülür. Fırından çıkan köfteler sıcak servis edilir.
İzmir gevreği. Ülkemizde yaygın olarak tüketilen ve simit olarak adlandırılan bol susamlı halka şeklindeki hamur işine İzmirlilerde gevrek derler. İzmir gevreği ile İstanbul simidi arasındaki fark pekmezleme denilen işlemin farklı uygulanmasından kaynaklanır. İstanbul'da pekmezleme işlemi ön pişirme olmadan soğuk olarak yapılır. İzmir gevreği ise, hamura halka şekli verildikten sonra kaynayan pekmez dolu kazanlarda ön pişirme yapılıp sonra susama bulanarak fırına verilir. Şevketi Bostan. Şevketi Bostan bir çeşit bitkidir. Şevketi Bostan farklı çeşitlerde yapılmaktadır. Sulu bir yemek olarak kuzu eti ile düdüklüde pişirilmektedir. Aynı zamanda da haşlanarak ya da kavrularak pişirilmektedir. İzmir'de yöresel bir lezzet olan Şevketi Bostan sebze yemeği olarak sürekli tüketilmektedir. Kirde kebabı. Kirde kebabı, İzmir yöresine ait bir lezzettir. Fakat İzmir Osmanlı saray mutfağından kalan bir yemektir. Dana eti ile yapılan kebap krep olarak tabir edilen hamurların arasında baharatlı ve üzeri yoğurtlu olarak servis edilmektedir. Samsades. Tatlı bir başlangıç olsun istedik. İzmir'in sevimli ilçesi Seferihisar'ın imza lezzetlerinden olan, lor peynirli dolgusu ve tarçınlı şerbetiyle şaşırtan bu miniklerle sizi tanıştıralım dedik. İzmir Bomba. Aslında kendisine İzmir'in yöresel ya da geleneksel lezzetlerinden diyemeyiz belki ama pek yakında onlar arasında da yerini alacağı kesin. Son yıllarda bir anda popüler olan bu tatlı rüyalara girecek türden iddialı. İzmir bomba tatlısı İzmir'e özgü bir çeşit içi dolgulu bisküvidir. Çıtır hamuru, akıcı bir çikolata içerir. İçindeki sos yani fındık kreması bombaya lezzet verir. Lokma. Kordonda her köşe başında kuyruklar oluşturan bir diğer lezzet lokma. Kızgın zeytinyağında kızartılan küçük hamur topları ardından şerbete atılır ve afiyetle yenir. Lokmanın özel günlerde ücretsiz dağıtıldığını da eklemezsek olmaz. Şambali. Yoğurt, irmik, yumurta ve unla yapılan kekin üzerine dökülen şerbetle tatlandırılan şambaliyi özellikle kaymakla tatmalısınız. Anlatacaklarım buraya kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hangi ilimizi tanımak istersiniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.